Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte B K M kitaptan yaptığım alışverişim geldi. Onu açacağız. O zaman şimdi videoya hemen geçelim.
Ben açtım ürünlere bakmak için. Ama şimdi tekrardan sizin için paketleyip koydum. Hep birlikte paket açılımı yapalım diye. Böyle bir paket. En son buna bakacağız. Şimdi kitaplara bakalım. Bu kitabı çok merak ediyordum. Görmüşken almak istedim indirimde. Böyle bir hediye kitap ayracı geliyor. Kaç sayfa okuduğunuzu yazıyorsunuz buraya. Ee, böyle bir yine kitap aldım. Beyaz Zambaklar Ülkesi. Bu indirim kategorisinde değildi ama almak gerekiyordu ödev için. Ee, okumamız istenildi bu kitabı. İçlerinde en çok merak ettiğim bu kitap. Böyle size özetini de göstereyim. Arkadaşlar ürün birazcık defolu geldi ama sıkıntı yok. Zaten ucuz almıştım. Sonra yine böyle bir e, kitap. Bu böyle sert kapaklı bir kitap ve çok çok güzel gözüküyor. Aynı zamanda resimleri falan var. Çok çok güzel bence resimleri olması. Ben bu kadar kalın geleceğini tahmin etmemiştim. Bayağı kalın bir kitap ve çok çok güzel duruyor. E, bunun ayrıcı da var aynı zamanda. Şöyle yine özetini okumak isteyen vardır diye bekliyorum. Çok çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Biraz kargo geciktiği için yine kitap aldım unutmuşum. Ama çok çok güzel kitaplar aldığım için şimdi hatırladım tekrardan. Çok beğendim. Bu da böyle birazcık ıvır zıvır kalem falan aldım. İlk önce makasım yoktu yani makas aldım. Bunu bayağı ihtiyacım vardı. Yani ihtiyaç <laughs> olan tek şey bu olabilir. Biraz zor açılıyor ama zamanla. Sonra böyle bir yapıştırıcı aldım. Bir de böyle bir bant aldım. sekiz B ve dört B olan bu kalemleri aldım. Adel markasının kalemlerini aldım. Hiç bilgim yok yani güzeller mi kötüler mi. Ama ben görmüşken alayım dedim. Böyle bir alışveriş oldu. Rossmann'a gitmiştik ve bu defter on liraydı. Alabilirseniz bakın yani çok güzel bir defter olduğunu düşünüyorum. Tasarımı falan da çok güzel. İndirime girmiş. Bakmak istersiniz. Size de söylemek istedim. Her Rossmann'da olur mu bilmiyorum. Hani kalmış bir o yüzden indirime sokmuşlar ama hani siz yine de Rossmann'a gittiğiniz zaman bakmanızı tavsiye ederim. Böyle. Ve çizgisiz bir defter. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.